Dık. Arkadaşlar merhaba, bugün bugün kuzenlerimle beraber bugün kuzenlerimle beraber ee, zehirli mi güvenli mi zehirli mi oynayacağız.
Dur, bir şey diyeceğim.
Bu arada Çağan'ın e, YouTube iki tane YouTube kanalı var. E, kendisi bahsetsin onlardan.
Arkadaşlar bir tanesi Derya Yılmaz, bir tanesinin adı da Normal Çal. Arkadaşlar her kanalda olduğum <laughs> arkadaşlar ben her kanalda olduğum için yine bu kanaldayım. Her kanalda olduğum için her. Tamam, bay bay bay, biz oyunumuza başlasak iyi olur.
Allah! Neyse. Şimdi ya yapma yapma.
Sizi daha çok bekletmeyelim.
Heh. Şimdi oyuna başlıyoruz. İlk başta ilk ben seçeceğim.
İlk ben seçeceğim. İlk ben seçeceğim.
Eyvallah, yat aşağı.
Ben, ben, ben.
Hayır. Hayır, yat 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 yat. Arkadaşlar seçiyorum. Yalanmamış bir tane seçeceğim. Abi Çağan'ın yaladığını buldum.
Ben yaladım mı bir şey?
Evet.
Ne? Hangi renk?
Neyse. Yeşil.
Yok.
Evet.
Yok.
Evet.
Hadi Doruk ya, hadi.
Neyse.
Hepsini yalama.
<laughs>
Sus, yaladın değil mi? Hepsini yaladın sanma.
Yo, yalamadım.
Doruk bak. Hadi lan. Doruk bak, göremiyorum.
Tamam hadi hadi. Ben seçtim.
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Seçtim ben.
Ben seçeceğim şu an.
Seçtim.
Yemişsin lan sen.
Yo, yeminle yemedim.
Tamam.
Tamam ben seçeceğim.
Ben seçeceğim ben.
Şimdi benimkini bir bulun. Ee, hatta şimdi sıra Çağan'da.
Seç. Kapatın.
Seç.
Yatın lan, yat. Yat. Yat Doruk yat.
Kameraya göster ama seçtiğini. Yalama. Kayıtlardan bakarım.
Tamam. <laughs> Yok.
Yaladın mı lan? Yaladın mı lan? Doğru söyle.
Yok. Yok.
Tamam gel. Gel.
Gel sen seçiyorsun.
Arkadaşlar yaladı mı? Heh, şimdi kapatıyoruz.
Yalamadın değil mi? Gözlerinizi kapatın.
Kendini göster kameraya. Heh, şöyle.
Oh!
Tipsiz birimiz. Neyse hadi.
Ya bakındım.
Seç seçtiğini kameraya göster.
Aa! Aa! Tamam seçtim.
Tamam.
Ama ben gözüm açıktı.
Şimdi.
Ama görmedim.
Tamam hadi. Şimdi ilk ben başlıyorum.
Tamam.
İkiniz de söyleyin. Güvenli mi?
Evet.
Evet. Tamam.
Bu güvenlik. Bak.
Yok yemeyeceğim.
Yürü. Güven.
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli mi?
Evet. Ben. Ye.
Yalanmış lan bu.
Ye.
Yalanmış lan bu.
Ye. Ye.
Yalanmış lan bu. Ya! Ya!
Gel lan buraya.
Tamam ben başlıyorum.
Ya, ya.
Ben başlıyorum, gelin.
Ya. Tamam hadi.
Güvenli mi?
Güvenli mi Çağan? Ha, gerçi onu eledik.
Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Dur bir, hangisini seçtin?
Kırmızı.
Ben onu yemiştim, yalamıştım Hamdi.
Güvenli mi?
Güvenli.
Kan seninki güvenli değildi, yalamıştım.
Hayır hayır.
Ya boş ver.
Hamdi yalamıştım.
Hadi sıra sende.
Hamdi yalamıştım senin yerine.
Güvenli miydi lan?
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli mi? Sen seç.
Güvenli mi?
Bakayım. Güvenli. Güvenli mi?
Güvenli.
Geliyorum az seçiyorum.
Artık seçtikten sonra söyleyeceğiz.
Hı hı. Güvenli.
Güvenli.
Ye. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Bu yalanmış.
<laughs>
Güvenli mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Bu yalanmış.
Bu yalanmış.
Yalanmış.
Allah'ın belası bunu yesin.
Yok.
Yalanmış. Ha.
Güvenli mi?
Güvenli mi?
Elendi. Ben kazandım. Evet arkadaşlar.
Çare eledik.
Aa, ben kazandım. Sen neyle? Neyse. Tam ben şimdi yeniden seçiyorum.
Arkadaş.
Kapat kafanı. Kendini kapat. Şu an sen elendin, bakabilirsin.
Ahmet bir şey söyle.
Ne oldu?
Ahmet mi?
Yalamak yok.
Ahmet
Yalamak yok.
Tamam.
Yalamak yok.
Tamam.
Doruk.
Tamam.
Doruk.
Lan tamam.
Tükürürsün sen, tükürürsün.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar seçiyorum. Sus, tamam mı? Hiçbir şey söyleme.
Görüyorum ben. <laughs> Seçtin mi?
Hayır.
Hayır. Yalama. Hepsini yalama.
Oğlum niye yalayayım ya?
Kirli ne varsa hepsini şey yaptı. Kıyafetini sürdü, yedi, yedi, böyle yaptı, ağzına koydu.
Şu an yıkıyorum.
Ya Doruk! Kıyafetine şey yaptı.
Doruk! Ya Doruk! Tamam yeniden.
Ben oynamıyorum.
Tamam yeniden seçeceğim.
Ben oynamıyorum.
Gel. Yeniden seçiyorum.
Ben oynamıyorum.
Yeniden seçiyorum.
Tamam.
Gel, yalamayacağım.
Ya bak yalansa bana söyle.
Tamam.
Tamam.
Gördü.
Yaladı, yaladı, yaladı.
Hayır.
Ya bak ben oynamıyorum.
Hayır. Ya tamam ya, tamam tamam, gel gel gel.
Hayır ben oynamıyorum. Tamam böyle.
Gel seçiyorum.
Yok.
Oldu mu?
Yok. Yok.
Tamam, hayır olmadı.
Bak orada hepsini yalıyorsun ama.
Yalamıyor.
Tamam seçtim.
Yalamadık ha valla.
Yalamadı değil mi?
Ha?
Şimdi sen sen seç bir tane.
Gözlerini kapat.
Yalarsa söyle.
Kapa gözlerini.
Yaptım.
Seçtim.
Seçtim.
Yaladın mı lan?
Cebine koydu lan.
Hayır. Kontrol edin.
Ver lan, gel lan. Tamam.
Oğlum koydum valla.
Başlıyoruz.
Bak buydu. Koydu buydu.
Ya çabuk döverim seni.
Tekrar seç. Tekrar seç.
Tamam Doruk.
Gel.
Doruk baktı.
Hayır, hayır.
Böyle yaptı.
Evet.
Hadi.
Baktı gözü de çıktı gördü.
Tamam başla.
Ha?
Başla. Elendin. Arkadaşlar ben kazandım. Bitti.
Can onu mu yaptın?
Seninki hangisiydi?
Hı hı.
Seninki hangisiydi? Söyle. Neyse. Güvenli mi?
Evet evet güvenli.
Güvenli mi?
Ye ye.
Ye.
Ye yedikten sonra zehirlenirsiniz.
Güven. Ye. Ye. Ye.
Yemeyeceğim.
Ye. Güvenli.
Güvenli.
Tamam.
Ye.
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 Ye onu. Ye.
Yalanmış lan bu.
Hayır.
Ye.
Yalanmış lan.
Hayır. Yalamış. <laughs> Yalamadım.
Yemin et lan.
Çabuk yaladı mı?
Yok yalamadı.
Ama bunda kesik var, yemeyeceğim.
E bak bu zehirliydi.
Oha lan, kazandım.
Zehirliydi.
Kazan.
Kazandım, kazandım.
Kaybettin.
Yo, yo.
Seçti sonra.
Zehirliydin Allah'tan yemedin. Arkadaşlar.
Sonra kulağına bir şey diyeceğim.
Bir videonun da son... Pardon. Yani.
Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, ama bundan sonra e, bir iki dakika sonra bir video daha çekeceğim. Kan sapıklık yapma.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bundan sonra komik bir video çekeceğim.
Evlenin.
Ee, görüşmek üzere.
Her kanaldayım. Her, her kanaldayım.
Bay bay. Abone olun ve like atın lütfen.
Derya Yılmaz kanalıma.